Konserve gibi.
Asla hazır sos kullanmam.
Çok iyi.
Yemediğim bir şeyi kimseye yedirmem.
Bunu ben çok beğendim bu arada. Gerçekten kremalı. Gerçekten efsane bir şey. Değerli dostlar, herkese merhabalar efendim. Bugün nereye geldik? Bugün gerçek İtalyan pizzası yemek için Diyarbakır'da bulunan Cannoli'ye geldik. Peki Cannoli nerede? Diyarbakır yetmiş beşte Musa Musa Anter kavşağında bulunan, hemen kavşağın tam karşısında efendim. Burada bugün üç farklı pizzayı başından sonuna kadar size göstermeye çalışacağım. Bak, pizza seviyorsanız kesinlikle ama kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Annemiz gerçekten çocuklarına yapar gibi taze ve güzel pizzalar yapıyor. Tüm detaylar kendisini dinleyeceğiz. Hazırsanız pizza yemeye gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz sizi daha çok pasta üzerine biliyorduk. İtalyan pastaları.
Doğrudur.
Ama bugün ne için geldik?
Doğrudur. Bugün pizza için geldiniz. <laughs>
Evet. Ben bunu başkasından duydum aslında.
Evet.
Başarılı bir şekilde İtalyan pizzaları yaptıklarını. Aslında bugün geldik böyle neler yaptığını ve gerçekten İtalyan tarzından mı yaptığınızı başından sonuna kadar çekmeye geldik.
Beğeneceksiniz, çekeceksiniz.
Evet.
Hoş geldiniz, baş üstüne.
Annemiz yapıyor herhalde.
Evet, doğrudur. Mutfakta mutfak şefimiz annem. Ee, kendisi bu alanda çok başarılı. Pasta, tatlı, bütün çeşitlere hakim. Bugün onun elinden pizzalar yiyeceksiniz. Hoş geldiniz.
Anne elinden pizza yemeye geldik.
Doğrudur, doğrudur.
O zaman mutfağa geçelim. En başından başlayalım.
Tabii.
Bize bugün ne yapacaksın?
Bugün üç çeşit pizza yapacağız sizlere. Bizim en çok tercih edilen pizzalarımız ve bunların hepsinin tarifi bize aittir.
Evet.
üç pizzadan ilki pestolu tavuklu pizza.
Tamam.
Ee, bunun tarifi bize ait. Güzel bir pizzadır. Denediğinizde görürsünüz. Ee, diğeri kremosa pizza, kremalı pizza. Türkiye'de sadece biz yapıyoruz bunu. Sadece krema pizza tabanı ile oluşan bir pizza. Üstünde çıtır patates var. Ee, onu da görürsünüz. Ee, bir diğer pizzamız beef pizza. Beef pizzamız da yine aynı şekilde bize ait. Tarifi bize aittir.
Evet.
Burada biraz baharatları beef pizzanın önemlidir. Kullandığımız baharatlar farklıdır beef pizzada.
Boyutuna baktığımız zaman hangi boyutta şu anda pizza?
Boyut otuz santim, dünya standartlarında büyük boy pizza otuz santim. Bizde tek boy pizza var. Küçük, orta, büyük yok. Sadece tek boy, büyük boy pizzamız var. otuz santim.
Geçiyor.
Evet.
O zaman annenin yanına geçelim.
Pizzaların iç malzemesi, yani e, içinde bulunan ürünler hazırlanıyor. E, biz etlerimizi, tavuklarımızı taze olarak kullandığımız için önce pişiriliyor bunlar. Pişirme aşaması. Tekrardan fırına girecek tabii pizzalar.
Pastalar olduğu gibi pizzalar da kişiye özel hazırlanıyor.
Evet, doğrudur.
Annem e, yemek yapmak, evet birçok kişi yapabilir ama pizzayı nerede öğrendiniz? Özellikle İtalyan pizzasını böyle soslarını ayrı ayrı.
Yani kendim öğrendim desem yeridir. Çünkü e, çok araştırmayı severim.
Evet. Bu.
Mutfağı da çok severim.
Evet.
Mutfağa ilgim var.
Evet.
Küçüklükten beri mutfağa çok ilgim var.
Evet.
O yüzden yani kendim
Peki İtalya'ya gidip veya da İtalyan bir aşçıdan eğitim aldınız mı?
İstanbul'da.
İstanbul'da mı? Eğitim var yani.
Evet.
Antep, Trabzon, İstanbul çok yeri gezdiğim için, Iğdır, birçok yerde bulunduğum için mutfağı bir, bir, bir sürü şehrin mutfağına hakimim.
Ee, mutfağa hakimiz. İstek de olunca keyifli şeyler ortaya çıkıyor.
Evet. Antep'in mutfağına çok hakimim.
Gerçekten.
Evet.
Evet.
Sosu da bize ait. Ee, yazın tabii pazarlara giderim sabahları eşimle.
Kendi sosunu. Evet.
Domateslerimi alırım. iki üç çeşit domatesi harmanlarım. Kışın da böyle kullanıyorum. Asla hazır sos kullanmam.
Konserve gibi. Çok iyi.
Yemediğim bir şeyi kimseye yedirmem. Çocuklarıma yediriyormuş gibi misafirlerime de yediriyorum.
Kaliteli pizzanın işte bunlar yavaş yavaş ortaya çıkartıyor sebeplerini.
Evet.
Evet. Sosumuzu döktük. Ondan sonra
Şimdi sosumuzdan sonra
ondan sonra iç malzememiz geldi.
evet, pesto tavuklu. İşte e, tadım yaparak bunu koysak, şöyle yapsak, böyle güzel olur diyerek çıkardık bazı ürünlerimizi.
Evet. Ondan sonra mozzarella değil mi?
Biz kesinlikle evet kaşar kullanmıyoruz kesinlikle.
He, kaşara benziyor, o yüzden sordum.
Hayır, e, ha, mümkün değil. Kaşar daha bu tarihinde bu dükkana girmemiştir.
Tamam.
Kesinlikle kullanmam.
Kusuruma bakma. Ben öyle görünce sordum.
Evet, kaşarı kullanmam.
<laughs> Tamam.
Pizzanın gerçeği İtalyan pizza mozzarella ile olur.
Tamam.
Bu şekilde şu an bitmiş. Bonfile et, jambon, dana jambon kullanıyoruz ve kendi yaptığımız köftelerimiz var. Yine kendimiz hazırladığımız köfte.
Köfte.
Evet, bunu kendimiz yapıyoruz ve bu köfteden oluşuyor.
Allah Allah.
Üç malzemeden.
Tamam.
Yine sosluyoruz. Hamurlarımızı da günlük kendimiz yapıyoruz hamurumuzu. Bittikçe yapıyoruz. Yani öyle hani bırakıp ama kadar iki gün kullanalım değil. Hamurumuz bittiği zaman tekrar hemen hamurumuzu yapıyoruz.
Evet. Bu pizzamızın ismi neydi?
Beef pizza. Bu da yine evet çocuklarımın arası çok iyidir pizzayla.
Üç farklı et vardı içerisinde. Evet.
Ee, onların yine kendi aramızda. Sadece galiba bizde var bu pizza. Köftelerimi diziyorum.
Tekrardan mozzarella peynirimizi ekledik.
Evet.
Bu arada köfte ilk defa yiyeceğim pizza içerisinde. Merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Özellikle en çok dikkat çeken bu. Bu da hazır. Şimdi üçüncüsüne geçiyoruz.
Bu da hazır. Evet, e, bu da kremosa pizzamız. Bu da bize özel bir pizzadır. Önce krema, bunda sos yoktur bu sefer. Kremayla alt zeminini oluşturuyoruz.
Bu sadece sizin mekana mı özgü yoksa Canoli'ye özgü değil mi?
Evet, evet. Evet, kanoliye özgü.
Tamam.
Ee, bunun da şimdi bonfilesini ayarlayacağım.
Tamam.
Hazırlayacağım iç malzemesini. Ondan sonra da yine mozzarella peyniriyle fırına göndereceğiz.
Tamam, sendeyiz o zaman.
Bonfile etimiz
Şimdi tamam, bonfile eti geldi.
çeşitli baharatlarla baharatlandıracağım.
Sen niye benim abi sen onunla çıkma? Evet.
Bonfile olduğu için çok fazla pişirmemize gerek yok.
Hemen zaten pişiyor.
Hemen pişiyor. Taze olduğu için.
Evet. Havva Şef, bir şeyi fark ettim. Çok güzel pizzalar yapıyorsun ama çok fitsin. Aşçılar biraz kilolu olur böyle.
Herkes bana bana hep soruluyor bu soru.
Göbekli olur ama
Yemiyor musun?
yemek mi yemiyorsun acaba?
Yaptıklarından yemiyor musun? Bu kadar lezzetli yapıp nasıl böyle? Aslında formuma dikkat ediyorum desem biraz hazırlamış olduğumuz etimizi.
Yayıyoruz böyle.
Evet.
Mozzarella peynirimizi.
Bu arada Hava Şefim şu an yapmış olduğumuz standart kamera var diye kesinlikle dur birazcık hani görseli artırayım biraz böyle şişireyim değil değil mi?
Değil. Asla. Evet, gramaj neyse normal misafirlerimize verdiğimiz gramajımızı kullanıyoruz.
Standart yani. Evet. Tamam.
Peynir de öyle, tavuğumuz da öyle.
Bizden sonra gelenler bu boyutta, bu miktarda pizzanın içeriğini görecekler.
Evet, aynen bu şekilde. Aynen. Şu şekilde peynirler de bu şekildedir.
Tamamdır.
Asla e, jambon, eti, her şey aynı.
Tamam.
Gramaj olarak bu şekildedir.
Şimdi o zaman fırına geçiyoruz.
Evet, fırına geçiyoruz.
Pizzamız çıktı.
Evet, göstereceğim, ateşi göstereceğim. Ondan önce tekrar kremamızı veriyoruz.
Evet, üzerine de sos olarak tekrardan kreması döküyorsun. Evet. Tekrar fırına attık. Bıçak kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Evet, bunları bu şekilde kesiyoruz.
Evet.
Çıtır patatesini, çıtır patatesimiz yine kendimiz hazırladığımız.
Ondan sonra geliyor. Tamam. Hazır değil değil mi?
Hayır, biz yapıyoruz tabii.
Kendi yapmış olduğunuz.
Dediğim gibi ben hazır e, elimden gelse hiçbir şey almayacağım.
Evet.
Bunlar bizim imza pizzalarımız.
Üzerine bir şey geliyor mu?
Bunlara da yeşil, yeşillik, fesleğen, bunun ana maddesi fesleğen olduğu için fesleğen kullanacağız.
Tamam. Yalnız bu arada Hava Şef'in kokusu buraya geldi.
Evet, bu da
Yani pizzalar böyle çok güzel kokmaya başladı.
bu da bir pizzamız.
Evet.
Fesleğenimiz. Bu şekilde.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ettim. Son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Afiyet olsun. Herkes kendi içi rahat şekilde gelip burada pizza yiyebilir. Çünkü evindeki gibi temiz ve lezzetli pizzalar.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ettim ustam.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Koluna sağlık. Annen de senin de. Tek tek fiyatlarını ve ismini alabilir miyiz?
Sağ olun. Tabii ki e, buradan başlayalım. Pestolu tavuklu pizzamız e, fiyatı iki yüz kırk T L.
Evet.
Beef pizzamızın fiyatı iki yüz yetmiş T L.
Evet.
Kremosa pizzamız iki yüz kırk T L, yine pestolu tavuklu gibi.
Evet. otuz santim pizzalarımız standart.
Evet, büyük boy otuz santim standart, doğrudur.
Evet. Yanına ekstra bir şey gelmiyor. Bu şekilde sunum edildi değil mi?
Yanına tabii ki soslarımız aynı şekilde müşteri isteğine göre. Açıkçası ben sosla tercih etmiyorum. Müşterilerime de sosla tercih etmemelerini söylüyorum. Ama yine de işte ketçap, mayonez, acı sos isteyen müşterilerimize de tabii ki gönderiyoruz. Tat baskınlığı olarak Kremosa'dan ilk başlamanızı isterim. Çünkü biraz daha hafif bir pizzadır, kremalı bir pizzadır.
Ondan sonra şu tarafa mı geçeyim?
Aynen öyle devam edebiliriz. Pizza yaparken ya da herhangi bir ürün yaparken aslında nasıl yaptığınızdan çok kullandığınız malzeme önemlidir. O yüzden kullandığımız malzemenin kalitesinden asla ödün vermediğimiz için de hani fiyatlar konusunda da zaten genel olarak aslında insanlar...
Küçük bir teknik arızadan sonra tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada o süreçte ben hepsinin tek tek tadına baktım. En azından doğru yorumlayabilmek için. Sen dedim ya fiyatlar niye yüksek diye soranlar olursa.
Evet. Hı hı. Evet. Şu şekilde yaptığımız her üründe tatlı olsun, pasta olsun, pizza olsun, makarna olsun, yaptığınız şekilden çok yaptığınız ürünler, kullandığınız ürünler çok önemlidir. Yani biz yaptığımız her ürünü taze aldığımız için, hani tavuğumuzdan dana bonfilemize, her ürünümüzü kendi elimizle hazırladığımız için ve bunların maliyetleri doğrultusunda fiyat belirliyoruz. Evet.
Bu, bunu ben çok beğendim bu arada. Gerçekten kremalı, gerçekten efsane bir şey. Sen dedin ki abi gerçek manada Pizzayı sevenler buraya geldiği zaman maliyetine bakmıyor.
Evet.
Bu pizzanın tadını aldıkları için çok keyif alıyorlar.
Tabii yani malzeme kalitesiyle beraber pizzanın yapılışı, zaten müşterimiz geldiği zaman misafirleriyle tadına lezzetine baktıktan sonra zaten o kalitenin hakkını veriyor kendileri de e, sağ olsunlar.
Evet.
Bu şekilde yani.
Yalnız kremayla hamuru efsane olmuş ya.
Evet.
Bak samimiyetimle söylüyorum.
Afiyet olsun.
Çekim yapın diye de inanmamışım. Ben de ya basit bir krema zaten. Bunun tadına baktım, buna tadına baktım ama sıralamaya sokarsam buna on üzerinden on, on üzerinden on ama on üzerinden sekiz derim. Benim en çok keyif aldığım bu. Bu da çok farklı bir tadı var. Özellikle o dana jambon demiştin ya abi.
Evet, evet, evet.
Gerçekten o bir de köfte de güzel. Bu arada hamur çok başarılı. Hamur gerçekten çok başarılı.
Sağ olun, afiyet olsun.
Yani pizza seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum şu anda ve standart bize gelen neyse bundan sonra şey gelecek.
Müşteriye de misafirimize de aynı şekilde gidiyor kesinlikle.
Gerçekten başarılı. Ben inanmamıştım yani ya.
Afiyet olsun.
Demişlerdi İtalya pizzası. Demişler ki yersiniz gerçekten keyif alırsınız. İnanmamıştım. Gerçekten haklılarmış yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Şimdi geldik artık tatlı zamanı. İki farklı tatlı İbrahim İldeyim tatmanız lazım dedi. Bir bakalım nelermiş. Oo güzel duruyor. Şimdi İbrahim ben pasta dedim ama sen dedin ki abi her pasta tatlı değil aslında. Açıklamasını yapar mısın?
Evet, şöyle e, biz burada İtalyan tatlıları üzerine açmış bu iş yerini ilk başta. E, ve bizim ilk yerimizde yaptığımız tatlı çeşidini belki sen de hatırlarsın abi. üç dört tatlı çeşidimiz vardı. Bunlar torta caprese, işte panna cotta falan. E, Erdal abi pasta şeklinde hitap ediyordu bunlara.
Evet.
Yani ben de bunların tatlı olduğunu, aslında pastanın farklı bir şey olduğunu söyledim. Şimdi biz burada bünyemizde pasta da yapıyoruz aynı şekilde. Ama tatlılar e, bizde daha çok ön plandadır. E, bir tanesi Verona, bir tanesi de aynen Verona, bir tanesi de Lotus Cup.
Şu.
Bu ikisi de bizim bize kendimize ait olan tatlı.
Mekana özgü olan.
Mekana özgü olan. Bunlar yeni olduğu için bu sefer bunları tatmanı, denemeni istedim.
Fiyatlar ne durumda?
Lotus Cup'ımızın fiyatı yüz kırk sekiz, Verona'mızın fiyatı da yüz otuz T L.
Bu küçük, bu büyük.
İçerisinde pastacı kremamız var. Aynı zamanda aynen meyveler var.
Altta da meyveler var.
Ee, burada fıstığımız ve aynı zamanda kekimiz biraz farklıdır. Kekimizin tadına bakmanı, yumuşaklığını.
Üstte bir kek var. Altta da ortada bir krema var.
Evet, altta da var. Ortada krema var. Aynen.
Altta meyvelerle buluşuyor.
Aynen doğrudur.
Üstte de güzel bir çikolata zaten kaplıyor.
Evet.
Pasta konusunda ve tatlılar konusunda gerçekten mekan çok başarılı. Video çok uzadı, bunun farkındayım. Hemen özet geçeyim size. Tatlı da, pizza da, makarna da seviyorsanız Cannolia kesinlikle bekliyorum. Burada diye değil, gerçekten kremalıyı ben çok beğendim. Özellikle gelin deneyin diyorum. Yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi, başka mekanlarda görüşmek istiyorsak eğer abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın efendim. Diyarbakır'daki farklı mekanları göstermeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Diyarbakır'da herkese sevgiler, selamlar.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.